Şimdi hocam sadece büyük şehirlerdeki seyircilerimiz için değil, taşrada, küçük şehirlerdeki seyircilerimiz için de nereye başvuracağız acaba? Hangi merkezlerde ben tedavi olabilirim?
Evet.
Hocam çok güzel anlatıyor tedavileri ama nasıl bu yola gireceğiz diye merak eden seyircilerimiz de olsa gerek.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden hangi merkezlerde tedavi ediyor? Yani her gittiğimiz üniversitede, tıp fakültesinde tedavi olabilir mi bu hastalar?
Maalesef, maalesef hayır. Bu hastalık sadece bir ortopedik onkoloğun üstlenebileceği bir hastalık değil. Büyük bir ekibin bu işi üstlenmesi gerekiyor. Bu ekibin içerisinde medikal onkoloğun, iyi bir patoloğun, iyi bir radyoloğun, girişimsel radyoloğun, radyasyon onkoloğunun ve plastik cerrahinin olduğu büyük merkezlerde yapılması gerekiyor. Ve bu işe gönül veren doktorları bulmaları gerekiyor. Biz kendi hastanemizde, Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Amerikan en iyi merkezi olan, bu kanser konusunda en iyi merkezi olan Memorial Sloan Kettering Cancer Center dediğimiz kanser hastanesiyle işbirliği içinde çalışıyoruz ve hastalarımızı orayla danışarak şey yapıyoruz. Amerika'da tedavi ediyoruz. Amerika'da yapılan tedaviler ne uygulanıyorsa bizim hastanemizde de aynısı uygulanıyor.